Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hep bir bölümüyle Skywars oynayacağız. Abone olmayı, beğenmeyi, likelamayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu Ahmet yanında yok. Arkadaşlar bu oyunda çok hack var. Yani hile. Abi adamı iki kere sıkın, adam bir vursa seni alıyor. Öyle bir şey var mı? Keşke atsalar şunlar oyundan. Hack olanlar oynamayı bilmeyenler. Yani yok işte ben seni öldürdüm, ben hack'im. Bunlar oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Ya biliyorsa niye iş yapıyor, hack yapıyor yani. Elmamızı falan yiyelim, şu adama saldıralım. Yağmurda da kimse fark etmesin. Bitti. Evet. Gir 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 gir. Adam tek mi? Haydi. Haydi bakalım. Adam yok. Heh, şey aldık. Bunu aldık. Adam bir şey yapmamış herhalde. Ya da burada kimse yok. Arkadaşlar bir şey daha. Şunları böyle kırabiliyorsunuz. Yani mahsur kaldınız. Yoksa daha zor çıkıyor. Ya gidelim ya, burada bir şey yok. Ben direkt şu adama doğruya şey yapayım da. Oğlum adamlar nerede? Sen bu adamı ne yaptın? Sanki birisi var. Burada da yok. Öf ya. Ha, burada biri yol yapmış. Ölmüş mü? Yok. Ay az daha ölüyorduk ya lan. Şu adamın yolunu takip edelim ve adamı öldürelim. Bak. Bu adam burada ölmüş herhalde. Bu arada arkadaşlar azalıyor şey ya. Blok azalıyor. Hop. Heh, adam şurada. Sessiz olalım. Adamlar savaşıyor, savaşıyor, savaşıyor. Git baba, git baba, git baba. Adamlar savaşıyor. Gel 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 gel, sık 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 sık. Aa, adam aldım. Haha. Kılıç aradım. Abi boş boş şeyler harbiden.
Gerekli bir şeyimiz yok. Ok da güzel. Geriye kaldık. İki kişi. Ortaya giden var mıymış? Ortaya biz mi gitsek acaba? Ha, şurada bir tane adam. Adamla başa baş kaldık. Tüh. Hay Allah. Öldür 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 öldür. Evet arkadaşlar. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Hoşçakalın.